Bir de kemerlerimiz var.
Başla.
Biz şu anda annemle bir tane faaliyet yapacağız. Bunlar deniz canlıları, bunlar da hayvanlar. Bu da yapacağımız şeyin malzemesi. Bunlar da hayvan. İşte bu da gıda boyası mavi. Bunlar da
Ne yapacağız maviyle?
Deniz.
Evet.
Suyla onu karıştıracağız. Sonra da deniz yapacağız.
Bu neydi?
O ne ya?
Neydi ya? Ben adını unuttum.
Bu da beşe. Anneannem adını unutmuş. Bunlar da kozalak. Böyle çiçek.
Neydi ya Aslan? Jelatin, jelatin.
Bu da jelatin. Bu da kozalak. Deniz kabuğu, kozalak, deniz kabuğu. Bu da klasik kum. Bu da çiçek. Bu da ağaçlar, yapay çiçek.
Tamam. Birazdan işlemimizi yapıp sonlandırıp gösteririz.
Bu da yapacağımız evi buraya ekleyeceğiz.
İnşallah bu tabağın içine sığar bunların hepsi.
İnşallah. Annem. Bay bay.